Efendim devam ediyoruz seans öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bu sabah bizlerle birlikte. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Günaydınlar Şafak Hanım, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Şimdi bugün özellikle gözler merkez bankalarında olacak. Saat 10.30'da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yılın son enflasyon raporunu paylaşacak ve tabii bir yandan da Avrupa Merkez Bankası'nı bekliyoruz. Faiz kararını açıklayacak. Tonguç Bey, faiz kararı öncesinde az önce ekrana getirdik. Euro dolarda bir eşitlenme oldu. Dolar endeksi 114 direncini yine aşamadı ve 110'un altına çekildi bu sefer. Öncelikle dilerseniz para piyasalarındaki görünümle başlayalım. Nasıl değerlendiriyorsunuz şu an geldiğimiz seviyeleri? Bu bir seviyesine gelmesi şu anda ne ifade ediyor faiz kararı öncesinde?
Aslında çok klasik bir bence beklenti yaşadık piyasalarda. Yani yurt dışı için Fed'in çok yoğun faiz arttıracağı, resesyonu çok dikkate almadan mümkün olduğu kadar hızlı kendi enflasyonunu aslına bakarsanız biraz daha örselemek adına bu rolü alacağı, üyelerin açıklamaları, beklentiler hep biraz tabii ki doları çok güçlü tutmaya ve özellikle Amerika'yı da biraz dünyadan ayırmaya devam etti bir süre. Ama bir hafta içerisinde ki bu geçen haftalarda işte Birleşmiş Milletler'den, IMF'den, Amerika'nın veya merkez bankalarının biraz daha temkinli olması faiz artışlarında mesajları geliyordu. Geçen gün Fed'e yazılan mektuplar var. Açıklanan PMI verileri var bu hafta içerisinde. Ki görebildiğimiz kadarıyla birçok öncü göstergenin de Amerika'da da yavaşlama emarelerinin geldiğini <clears throat> görüyoruz. Dolayısıyla son 3-4 gündür de bütün bu algının, yani pariteyi birin altına indiren, altını 1600'lere çeken, işte yukarı S&P gibi endeksleri aşağı doğru baskılamaya devam eden bu sert beklentinin yumuşadığını görüyoruz. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası kararı öncesinde bugün aslında parite 0.96'lardan başlayan yukarı doğru hareketine birin üzerine doğru geçti. Ama esas mevzu bence Avrupa'nın <clears throat> faiz artışlarına devam edecek olması değil. Bu biraz önce anlattığım, yani o finansal piyasalardaki dipler görüldükçe daha da aşağılara gider, daha da beklentinin aşağı doğru yaratılırken bir anda bir dönüş sinyalinin bana kalırsa gelmesi. Bir anda demeyelim ama kademeli olarak gelen açıklamalarla. Dolayısıyla bugün Avrupa Merkez Bankası faizi arttırmaya devam edecektir. 75 baz puan konuşuluyor. 50-75, ona göre Lagarde'ın açıklamalarına bakacağız. Ardından hemen Powell'ın konuşmaları olacak. Ben açık konuşmak gerekirse Paritenin, yani o düşüş trendini sonlandırdığını düşünüyorum. Bunun nedeni de Avrupa kaynaklı değil aslında hala merkezi olarak Amerika kaynaklı bu beklentinin bu ayın başında, pardon Kasım ayının başında yapacağı toplantı sonrasında biraz daha söylemlerini hem ekonomik hem de resesyon açısından baktığımızda yumuşatması ve yeni yılla birlikte faiz artışlarının ya sonlanması ya da hızının çok azalması gibi bir beklentiden kaynaklandığını düşünüyorum. Dolayısıyla 0.99 civarında bir 50 günlük ortalaması var yanılmıyorsam paritenin 0.99-20 olması lazım. Dolayısıyla o seviye artık bundan sonra aşağı kırılmadıkça bence biraz daha yükselişlerin devam edeceği bir döneme doğru paritenin girdiğini düşünüyorum.
Peki bir güç kazanımı olabilir 99-20'lerin üzerinde kaldıkça dediniz.
Evet.
Şimdi tabii Tonguç Bey, bir yandan da biz içeride yoğun bir şekilde bilançoları takip ediyoruz. Bilançoları alıyoruz. Şimdi onlardan bazılarını ekrana getireceğiz. Sizin de yorumlarınızı rica edeceğiz. Bugün açılışta aslında nasıl bir etkisi olur bu bilançoların diye de hemen soracağım. Ama izninizle izleyicilerimize hemen bir özetleyelim son gelen bilançoları. Değerli izleyenler, Akbank, Erdemir, Tofaş, TAV, Tekfen ve Türk Traktör bilançosunu açıkladı. Bugün de Garanti'nin bilançosunu takip edeceğiz. Bankaların bilançoları gelmeye başladı. Akbank 17.1 milyar liralık bir bilanço açıkladı. Beklentinin üzerinde geldi Akbank'ın bilançosu ve Erdemir 2.5 milyar liralık bir bilanço açıkladı. Üçüncü çeyrekte Tofaş 2 milyar lira, TAV Havalimanları 1.5 milyar lira, Tekfen 735.5 milyon liralık bir kar açıkladı ve Türk Traktör'de 652.7 milyon liralık karını paylaştı, duyurdu. Son gelen finansalları ekranlarınıza özet şeklinde aktardık. Şimdi biraz daha açacağız. Akbank'tan önce bahsedelim. Hemen Tonguç Bey'e döneceğim. Tonguç Bey şimdi 17.1 milyar liralık 3. çeyrekte Akbank karını duyurdu. 9 ayda 38.2 milyar liralık konsolide bir net kar vardı. Öncelikle bilançoyu nasıl değerlendiriyorsunuz? Tabii burada Akbank'ın takip ettiğimiz özellikle son bir haftada burada 16 direnci vardı. Acaba bu aynı zamanda gelen finansallar bugünkü fiyatlamayı nasıl etkiler? Onu da merak ediyoruz. Dün de 15.78'den kapatmıştı Akbank. Nasıl bir yorum getireceksiniz? Ne bekliyorsunuz?
Ya bir kere öncelikle tahmin ediyorum Akbank'a benzer diğer banka bilançoları da güçlü gelmeye devam edecek. Görebildiğim kadarıyla geçen senenin 5 katının üzerinde kar marjı, yani net kar olarak düşündüğümüzde 6 aylık bilanço içerisinde baktığımızda da 2 katı kadar bir yükseliş hakim. Ama bilançoları şöyle ikiye ayırmak lazım. Yani bankalar haricinde Kar, yani beklendiği gibi kar ya da beklentinin üstünde gelen karlarla fiyatların oluştuğu seviyeler veya beklentinin altında kaldıysa bu daha önce bir fiyatlanmış mı gibi düşünmek hani fiyata nasıl etkileyeceği konusunda önemli. Şimdi Akbank özelinde aslında Akbank'ta tabii grafikte de gözüküyor. Çok hızlı bir yükseliş, sonra bir düzeltme hareketi aslında tüm bankalarda olduğu gibi görüyoruz. Ama son 6-7 gündür bir yatay bekleyiş hakimdi. Bilançonun bu hafta, yani dün akşam açıklanacağı ve güçlü geleceği de düşünülüyordu. Bence çok yanıltmadığını ben düşünüyorum piyasaların ve hala bankacılıkla birlikte ben 4000 seviyesinin üzerine doğru hareketin devam etme olasılığının da yüksek olduğunu düşünüyorum. Söylediğiniz çok doğru. Ben de eğer yatırımcılar böyle yukarıdan, yani zirveden aşağı yukarı en son yaptığı düzeltmeye doğru bir işte bir Fibo düzeltme seviyelerini değindiklerinde, baktıklarında 15.95 gibi bir 38.2'lik yer çıkıyor. Hadi onu düz hesap 16 diyelim. Onun altında veya ona yakın seviyelerde son bir haftadır fiyatlamalar devam ediyor. Eğer Akbank'ta bugünkü bilanço sonrası, ki piyasalar yurt dışında da fena değil, 16'nın üzerinde bir kapanış gelirse, yani yükselişin haricinde bence diğer bankalar için de bir gösterge olacaktır. Ama şöyle de bir şey oluyor. Mesela banka bilançosu açıklanıyor, çok iyi, işte teknik bir seviye üzerine de geçebiliyor. Ama şimdi yarın veya bu akşam Garanti, işte haftaya İş Bankası veya farklı bir banka bilançosu bekleyen yatırımcılar eğer orada bir fiyat şeyi görüyorlarsa fırsatı, Akbank'ta kısa süreli bir realizasyon yapıp diğer hisseye de geçebiliyorlar. Mesela biz bunu bir nebze Aselsan hissesinde bile gördük bilanço açıklandıktan sonra. Ama ben Akbank özelinde galiba yanılmıyorsam bir yıl içinde %200, bir aylık periyotta da %40'lık, %39'luk bir yükselişi var. Onun için yatırımcıların 15.95-16 seviyesine dikkat etsinler. Endeks bazlı da 4000 üzerinde geçiş bence bankalarla olacaktır. Bir de böyle Akbank'ın grafiğinde bir flama dediğimiz, bir bayrak dediğimiz, yani bir sıkışma var. Dolayısıyla o 16'nın üstüne geçiş bence bir teyit olur devamı açısından. Ama bahsettiğim gibi bir kar realizasyonu yaşansa bile ben Akbank'ın da yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Tek buradaki tedirgin edebilecek, yatırımcı açısından dikkat edilmesi gereken nokta son bir ayda da o dipten dönüşün %40'lık bir marjla olması. Ama hani 3 ay sonra, 6 ay sonra baktığımızda Akbank'ın bu şeylerle, beklentilerle ki dördüncü çeyreğin de ben yine güçlü kalacağını düşünüyorum. Daha yukarı seviyeler özellikle bankacılık endeksindeki hareket devam ederse görebiliriz diye tahmin ediyorum.
Peki Tonguç Bey, şimdi dün borsa yatay kapattı. Yeri gelmişken biraz daha açalım, o konudaki görüşünüzü de alalım. Yani BIST 100 genelinde ne düşünüyorsunuz? Şimdi bugün Akbank'ın açılışını göreceğiz. İyi gelen bir bilanço var. Garantinin bilançosu yine iyi bekleniyor. Ama yarın bu arada borsa yarım gün işlem görecek. Yani 1,5 gün işlem görecek Borsa İstanbul. Burada acaba 4000'in üzerine denemeler oldu ama kapanış görebilir miyiz? Ne dersiniz? Bu kısa seansları nasıl yorumlamak gerekir? Nasıl bir görünüm olur sizce? BIST 100'de siz ne öngörüyorsunuz?
Ya şu oluyor şimdi Şafak Hanım, yani 3700'ü geçtik. Hani bu seviyeler de böyle çok belki söylerken küçük gibi gözüküyor ama işte 3700, 4000. Ama endeksin oradan oraya gelirken yani belli bir seviye aralığını çok kısa sürede geçerken bir enerji oluşuyor, bir kar marjı oluyor. Orada yatırımcılar satıp alma konusunda, pozisyonlarını devam ettirme konusunda farklı beklentilere gidebiliyorlar. Dolayısıyla ben 4000 seviyesi civarlarında biraz zorlanmamızın, hatta ufak ufak o seviyelere geldiğimizde kar satışlarının gelmesini çok normal karşılıyorum. Bizim bakacağımız durum şu, yani 3900 bizim en yakın bence trend değişikliği kırmızı noktamız olması lazım. Yani 3700 çok ana bir yerimiz, ana bir seviye. 3900 aşağı kırılmadıkça geri çekilmeler özellikle bilanço dönemi sonrasında bizi bankacılık sektörüyle birlikte 4000 üzerine atıyorsa ve dışarıda da herhangi bir bozulma olmuyorsa ki ben iyileşmenin devam edeceğini düşünüyorum. Yani benim hedefim 4400'e yakın yerler. Yani 4000'in üzerinde kaldığımız zaman sene sonu 4400 gibi bir seviye hedefliyorum. Dolayısıyla 3900 aşağı kırılmadıkça 4000'deki bu bir sürelik yatay hareket bilanço döneminde çok normal karşılanması gerekiyor ki bilançolar sonrasında da hisse değişimleri olacaktır. Bazıları daha iyi performans gösterecektir. Onu da belki beraber değerlendireceğiz yine.
Şimdi hemen bir diğer şirketle devam edeceğim finansallarını açıklayan. Tabii yatırımcısı da çok merak ediyor ne yapacak, nereye gider diye. Ereğli'den bahsediyorum. Ereğli Demirçelik 3. çeyrekte beklentinin üzerinde faaliyet karı açıkladı. 2,5 milyar liralık bir net kar açıkladı. 1,9 milyar lira medyan piyasa beklentisiydi. Dün 30.80'lerden kapattı bu arada Ereğli. Ereğli'nin bilançosunu nasıl değerlendiriyorsunuz Tonguç Bey? Nasıl bir etkisi olur açılışa?
Şimdi Ereğli mesela Akbank'tan farklı değerlendirilmesi gereken bir hisse senedi. Neden? Çünkü ikinci çeyrek bilançosu da aslında bu çeyrek bilançoda evet şey diyebilirsiniz hani beklentilerin üzerinde ama gördüğüm kadarıyla satışlarını arttırırken zaten kendi satış açıkladığı tabloda da var. Hani miktarsal satışlarında bir yükseliş görülmüyor.
Dolayısıyla sattığı ürünlerin fiyat yükselişleri bence Ereğli'nin biraz da özellikle hani kar marjını güçlü tutmaya devam ediyor diye düşünüyorum. Fakat küresel anlamda demir çelik fiyatları, yani son 6 aya baktığımızda ki iki çeyreklik bilançonda biraz zayıf görünmesinin nedeni bu. Biraz fiyatları aşağı baskıladı ve belki Ereğli ile endeksi beraber koyduğunuzda hani grafiksel olarak son dönemde son iki çeyreklik bilançoda Ereğli'nin çok daha düşük bir performans sergilediğini endekse göre göreceğiz. Henüz zirvesine %10 aşağıda, yani bütün bu olumsuz küresel işte resesyondur, fiyatların geri çekilmesidir. %10 aşağıda ama Ereğli endekse göre daha önce yükselmiş, güçlü bir temettü dağıtımı sağladıktan sonra da bu iki çeyreklik bilançoda biraz açıkçası zorlanıyor gibi gözüküyor. Fakat çok güçlü bir şirket, fiyatın olduğu yer ve teknik görüntüsü, ben mesela Ereğli'nin bu bilançosuyla çok satış yönlü bir baskıya tekrardan maruz kalacağını düşünmüyorum. Piyasada bir bozulma olmazsa. Hatta şöyle bir durum olabilir. Bu açıklanan iki çeyrek sonrası evet resesyon endişeleri devam edecektir. Biraz daha belki beklentiler demir çelik sektörü içinde negatif gibi gözükebilir dünyada. Ama hemen yanı başımızdaki Avrupa'ya veya Rusya-Ukrayna meselesi hallolduktan sonra oradaki pazarı kullanabileceğimiz bir ihracat kanalı da buradaki düşük iş gücü ve düşük maliyetli üretimle yapılabilir ve buraya doğru bir potansiyel oluşabilir öngörüsü. Ben Ereğli'nin bundan sonra hani en kötüyü gördük, buradan tekrar toparlanma eğiliminde olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla hani bilançoya bakarak bugün çok iyi bir açılış yapar diyemem ama orta vadede bu bilanço Ereğli'yi daha düşük fiyatlara getirmez. Yani endeks işte 3700'leri vesaire aşağı kırmazsa diyebilirim. Dolayısıyla burada da ben yatırımcılar takip ediyorsa biraz Aselsan'ı da 9 aylığını gördük. Hani kısmi bir negatif veya işte yatay bir başlangıç olursa bilanço etkisi ortadan kalktıktan sonra yavaş yavaş yukarı gitme potansiyelinde olduğunu düşünüyorum. Tekrar söyleyeyim, bu ay %4 gibi, yani bir 30 günlük periyotta %4 gibi sadece bir yükselişi var. Bir yılda da %75 yükselmiş. Yani aslında hala iyi bir şirketin endeksin gerisinde kaldığı ve potansiyel barındırdığı bir şirket görünümü içerisinde.
Ama demir çeliklerin genelinde bu görünüm vardı değil mi zaten?
4 tane galiba ben işte demir çelik, sigorta, belki spor hisseleri, yani onlar biraz bilançoyla çok bağlantılı değil ama hatırlayabildiğim kadarıyla bir tane daha vardı, onu unuttum sektör olarak. Yani bir 4-5 tane sektör, bir hani yatırım şirketleri mesela yine 9 aylıkta. Yani bunlar biraz zayıf kalabilir. Yani Ereğli'de zaten bu bilanço sizin söylediğiniz gibi beklentinin üzerinde olması evet. Ama şöyle ikinci çeyreğe göre baktığımda faaliyet karı, net kar, satışlar iyi olmasına rağmen hala düşük seyrediyor. Dolayısıyla bu beklenen bir şey. Piyasada bunu biliyor. Yani böyle bir bilanço açıklanacağını açıkçası profesyoneller. Ama benim anlatmak istediğim yaşanmış, gerçekleşmiş ve bu riskin ortadan kalktığı bir güne başlıyor olacağız. Ereğli'yi de böyle değerlendirmek lazım.
Evet, şimdi bu arada finansal beklentileri aşan bir diğer bilanço da Türk Traktör'den geldi. Türk Traktör 2022 yılının 3. çeyreğinde 5.3 milyar lira beklenti vardı. Bunun üzerinde 5.7 milyar lira net kar açıkladı. Ve burada baktığımızda şirketin 9 aylık dönemde yine işte 31.166 adet traktör üretirken traktör üretimi 2021 yılının aynı dönemine göre üretim cephesinde bir azalış söz konusu %12 ama yılın ilk 8 ayında Türkiye'de 41.025 adet Türk traktör üretilirken yurt içi traktör üretiminde ise şirketin payı %64'ten %65'e yükselmiş. Tabii şimdi zamanımıza dar olduğu için bütün detaylara yer veremiyoruz ama burada da finansal beklentilerin üzerinde bir yine bilanço geldiğini biliyoruz. Dün de 343.40'lardan kapatmıştı Türk Traktör. Türk Traktör'ün beğendiniz mi peki bilançosunu?
Evet. Şimdi şöyle, yani notlarımdan da biraz bakmaya çalışıyorum. İkinci satışları aynı ikinci çeyrekteki bilanço gibi. Yani ikinci çeyreğin aralığında üçüncü çeyreğe baktığınızda aynı performansa devam etmiş. Fakat faaliyet karı ve net kar aslında sizin açıkladığınız o biraz daha detaylı satış rakamlarıyla birlikte.
Evet. Çok özür diliyorum. Evet, orada 652.7 milyon lira net kar açıkladı. Benim özellikle bahsettiğim kısım satış kısmına aitti. Onun altını çizelim. Yanlış bilgi de vermemiş olalım. Buyurun.
Dolayısıyla şöyle dememiz gerekiyor traktör için. İkinci çeyrek performansına devam ediyor. Çok böyle yani tabii geçen yıllara baktığımızda çok iyi bilançolar var yani. Ama biz çeyreklik baktığımızda geçen çeyrekki performansına devam ediyor. Ve dikkat ediyorsanız grafikte de görüyoruz. Mesela zirvesine ben not almışım, sadece %3 altında. Yani neredeyse en yüksek seviyede ve aylıkta %35, yıllıkta da %15, %115 gibi bir getirisi var. Şimdi burada iyi bilanço, Şöyle de bir notum var. 335 TL'nin altına gelmedikçe devam edebilecek bir performans. Ama diyorum ki aynı Akbank gibi, hani bunu Ereğli'den ayırarak, bu kadar hızlı bir aylık performans, çok iyi bir bilanço beklentisi. Evet, bilanço da iyi açıklanmış. Kritik seviyelerde biraz acaba kar satışları gelebilir mi? Çünkü biz bunu bilanço döneminde yaşıyoruz. Yani bunu da açıkça söylemem gerekiyor. Yani iyi bilanço buradan hadi yukarıya doğru %30 daha gider. Tabii biz bunun analizini yapacağız, bir fiyat çalışmasını yapacağız. Ama bence hani bugün açılışta şurada da görüyorsunuz bu kadar hızlı yükselen, iyi de bir performans olan hisse senedinde kar satışı gelirse de yatırımcılar şaşırmasın. Ama 335'in altında kalmadıkça, yani orta vadede hala traktörün güçlü bir görüntüsü olacağını düşünüyorum.
Peki bu arada mesela bir yandan da tabii havalimanlarını ve ulaştırmayı çok konuşuyoruz ki ulaştırmada değil mi bu senin en fazla kazandıran sektör endekslerinden biriydi.
Evet.
İyi giden bir sektördü. İşte onun altına baktığımızda da Türk Hava Yolları, Pegasus ve TAV'ı konuşuyoruz. TAV'ın yine bu arada takip ettiğimiz, bilançosuna takip ettiğimiz, yakından takip ettiğimiz şirketlerden biri. Dün 82.35'lerden kapattı bu arada TAV. TAV'la ilgili yani son gelen bilançolar bu arada sizce ulaştırma endeksine nasıl bir etki yaratacak? Aslında yaptıklarını artık yaptılar diye mi bakılacak? Yoksa bir miktar daha sizce orada yol var mı? Gelecek olan veriler, turizm verileri de burada etki eder mi?
Şimdi TAV'ın özelinde hem satışları hem faaliyet karı hem net karı geçen dönemden iyi. Zaten 9 aylık periyot ulaştırma, yani bizim baktığımız işte bankacılık, ulaştırma gibi sektörlerin hani bu dönemde çok iyi bir performans sergilemesi, tam sezonları yani çok gayet normal. Ama beklentiler doğrultusunda da bence TAV çok yanıltmadığını düşünüyorum piyasayı açıkladığı rakamlar içerisinde. Bizim bilanço gelmeden önce yanılmıyorsam 100-110 lira arası bir şeyimiz vardı, bir beklentimiz vardı. Şimdi arkadaşlar tekrar bunun değerlendirmesini yapacaktır ama mesela TAV'da ben hareketin devam edeceği noktada ya biraz orta vadeli, yani bu hedefler hep bir yıllık veya işte önümüzdeki bilançoya kadar olacak dönemi de düşünülerek alınır. Ben çok güçlü bir bilanço olduğunu düşünüyorum. Yine beklenti dahilinde, hatta yani zirvesinde neredeyse bir hisse, işte bu ay %25, yıllıkta %213 yükselmiş bir hisse senedi. Ama 80 TL'nin altında TAV'ı görmediğimiz sürece bilanço sonrasında ister kar realizasyonu gelsin, ister yükselsin, sonra tekrar aşağı doğru bir ivme göstersin. 80 liranın üzerinde kaldığı sürece Burada 100 liranın üzerine doğru bir talep olabilir. Tek buradaki sıkıntı şu olabilir. Hani son çeyrek bilançoları ulaştırma sektöründe 9 aylık kadar güçlü olmayacağını söyleyebiliriz. Bu da gayet normal. Yani sezonsal bir döngüleri de var ulaştırmaların. Ama ulaştırma içerisindeki fiyat artışları, doluluk oranları, hani bunların yer hizmetlerine yansımaları mutlaka ben TAV'da güçlü bir performansla yılı kapayacağını ve burada etkili olacağını düşünüyorum. O açıdan zirveye %5 gibi, sadece %2 altında, yani o da dünkü belki kapanış itibariyle güzel, orta vadede taşınabilecek, hala portföylerde olabilecek. Biz de ulaştırma içerisinde yani en beğendiğimiz şirketlerden biri TAV'ın da ben bilançosunun çok olumlu beklendiği gibi beklentilerin belki de üzerinde bazı analizlere göre bir bilanço sergilediğini düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, bu arada tabii otomotiv sektörünü de çok yakından takip ediyoruz. Çip krizi nedeniyle bunun sektöre olumsuz etkilerinin hala devam ettiğini biliyoruz. Hatta önümüzdeki yılın ilk yarısına kadar da değil mi, buradaki gelişmelerin etkisinin devam edeceğini, bunun performansa yansıyacağını biliyoruz. Ancak şimdi dün Tofaş'ın bu arada aldık bilançosunu. 3. çeyrek net karı 2 milyar lira oldu. Beklentinin üzerinde geldi. 1.8 milyar liralık bir piyasa beklentisi vardı. Buraya hemen bir not düşelim. Burada 388 milyon lira ertelenmiş vergi geliri söz konusu. Bunun da desteğini gördü Tofaş.
Doğru.
Tofaş'ın peki nasıl değerlendiriyorsunuz siz performansını? Bunun hisseye nasıl bir yansıması olur?
Şimdi Tofaş'ta da son dönem hızlı bir yükseliş oldu. Aslında yani açıklanan veriler içerisinde ikinci çeyreğe çok benzer bir dönem geçirdiğini görüyoruz. Fakat burada yani çip krizini bir tarafa bırakıyorum. Özellikle otomotivde, yani otomotiv üretim, ihraç ve iç pazara veren hani şirketler açısından baktığımızda fiyat artışlarının araç satışları üzerindeki işte çarpan etkisine baktığımızda biraz bilançolarında bu kaynak üzerinden yüksek kaldığını görüyoruz. Yani burada hani bizim dediğimiz faaliyet karını evet yani geçen çeyrek kadar oranda bir üçüncü çeyrek. Satışlar keza öyle, net kar yine öyle güçlü gözüküyor. Ama hani buradaki esas etki ürettiğiniz ürünün daha fazla arttırarak bunun ihracı veya satışı mıdır? Yoksa ürettiğiniz ürün aynı kalırken buradaki fiyat artışından kaynaklı bir önceki çeyrekteki beklentiyle aynı mıdır? Ona bakmak lazım. Burada 102.50 demişim. Yani 100, 100 belki 102.50. Buranın altı geçilmezse aşağı doğru, yani Tofaş'ta iyi bir bilançoyla özellikle zirve hareketlerinde ve endeks 4000 üzerine geçerse yükseliş devam edebilir. Ama Tofaş'ta da mesela zirveye %5, %6 yakın, yani bütün bu beklentilerin satın alındığı bir yükselişi son dönemde gördük. Gerçi bir ayda %12, yıllıkta %94 gibi bir yükseliş olmuş ama hatırlarsanız endeksten önce, yani endeksin sert yukarı hareketinden önce de Tofaş çok hızlı bir ayrışma geçirmişti endeksten. Çünkü bazı üretim kanallarının işte dışarıya alınması gibi böyle beklentiler vardı. Ve burada endeksin üzerinde bir performans gösterdi. Son bir ayda, hatta bir senede bir de endeksle birlikte gelen bilançolarla bu şeyi gördük, ivmeyi gördük. Belki biraz Tofaş'ta da kar realizasyonu olabilir bu bilanço sonrası. Kötü olduğundan dolayı değil, geçen çeyreğe çok benzediğinden dolayı belki sadece beklentilerin gerçekleşmesi açısından. Ama orta vadede ben 102.50'nin üzerinde kaldıkça burada da hani trendin yukarı doğru olması gerektiğini düşünüyorum. Ama hızlı bir yükselişi de yaşadığını ifade etmemiz gerekiyor. Tahmin ediyorum Tofaş'a benzeyen, yani bu traktör, işte otokar vesaire bunların haricinde Tofaş'a benzeyen otomotiv sektöründe faaliyet gösteren veya yan sektörlerdeki, orada da ikinci çeyreğe çok benzer bilançolar görmeye üçüncü çeyrekte devam edeceğiz gibi duruyor. Yani oradaki rakamsal değerler güçlü gelecek ama üretim ve miktarsal değişimler ikinci çeyrekten çok daha farklı olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu arada ikinci çeyrekte çok kötü bir çeyrek değildi. Onu da söylememiz gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla performansı devam ediyor dememiz gerekiyor.
Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. İyi günler.
Kolaylıklar diliyoruz size. Değerli izleyenler, devam